Merhaba arkadaşlar, bugün eee speedrun yapacağız. Eee, yapamamıştık çünkü. Eee, bu sefer on üç saniye. Tamam. O, o ölüyordum lan. Ananı ya, zıplayacaktım biliyordum da. Zıplamaya yetmedi benim. Tamam. On, oradan giderim. Oradan giderim. Ama şu ana kadar beklesem daha bir tane. Aa tamam tamam tamam. Oğlum kayıtla aynı anda başlatsam var ya. Epik olurmuş. Olur mu olur. Koş koş koş. Koş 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 koş. Tamam. Bu sefer iyiyiz. Bu sefer bal petek gibi değiliz. Evet. Ya zıpla. Direkt zıplayabiliyormuşuz lan. Ananı. Hı. Hep hep. Hadi bu sefer yaparız lan. Zaman kaybetmezsek tabii. Oğlum önceki şeyde var ya. Resmen oyunu bilmiyormuş gibi oynuyorduk lan. Çok şeydi. Aha. Burayı biliyorum. Tamam. Oho. Bir anda tuşlar değişti sandım. Ama tuşlar değişti de şey tuş sandım. Ananı. Hı. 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 Tamam.
Allah belanı ya. Bu sefer de yapamadık gibi. Tamam, burası, burayı ezberledim. Ortada. Burada zekilik yapmıştı yani, bu arada. Hesap etmişti. Hı. Oha, tamam tamam. Abi var ya, burayı var ya bir üç saat geçemedik. Bayağı zaman kaybettik. Oğlum ana müziği kaldı, çok çok kötü. Yaptı şu an kulağımı. Hadi. Ha! Tamam, bekleyeceğiz. Çık lan. Çık. Heh. <sighs> Acaba speedrun'dayken anahtar bulsak? Ama ne gerek var oğlum anahtarı gerçi. Yürüyorum. Um, burası kafa karıştırıcıydı. Ya oğlum aşağıdan gelmeyecektik. Allah. Allah. Düşüyordum lan. Hitbox'ı biraz şey. Herhalde. Hitbox ne alaka olmuyor ya. Minecraft mı bu? Spidey. Spiderman. Oğlum bir dakika, bu portal bölümü çok şeydi ya. Gel lan. Hı, tamam. Ama bu sefer iyiyiz lan. Bu sefer güzel gidiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. Allah. Ya hayır ya. Bir. Oğlum burası, burada zaman kaybettik ya. Bir dakika. Üç. E, altı. <laughs> Yes. Oğlum burada zaman kaybettik ya. Çok pis zaman kaybettik.
Aa! Ah, tamam. Oğlum ben bir keresinde bu oyunu var ya. E, bin, on bin dokuz yüz değil lan ben. E, iki bin yirmi dört yılında var ya. Az önceki bölümü geçmek için var ya üç saat uğraştım ben hiç bilmiyordum. Ve iki bin yirmi beşte dokuz yaşındaysam o zaman e, iki bin yirmi dört yaşında sekiz yaşındayımdır. Hadi lan. Heh. Tamam şu an iyiyiz lan. Spidey Mert. Ya parkur hiç sevmem. Özellikle Minecraft'ta. Ama bir dakika, burada zaman kaybetmeyelim. Burası çok pis zaman kaybet, çok pis zaman kaybetti bitiyor. Diken şimdi altın, aman portal şimdi altından şey çıkartacak. Altından çıkarmadı iyi. Gerçi. Bir dakika, burada çabuk geri alacak ya. Tamam. Ay kapı bendim. Ha, ha. Ya testere. Testereyi hiç sevmem. Ananı. Bakma. Nyam nyam nyam. Nyam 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 nyam. Nyam nyam. Allah belanı. Ah. Ha. Burada çok pis zaman kaybettik gene. Ay. Tamam. Biliyordum diken aman testere çıkartacağını. Köylü gibi. Allah belanı, ben köylü çıktım.
Hı. Gelme lan. Tamam, şuradan çıkacak. Şöyle şöyle tamam. Lock, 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 lock. Lock, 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 lock. Lucky block birlikte, birlikte. Düşüyordum az kalsın. Burada zaman kaybederdik. Ananı, ha Flappy'ydi değil mi? Ya oğlum bir dakika, Flappy çok kötü ya. Flappy aşırı Flappy aşırı kötü abi ya. Flappy Bird ay beter ama. Abi çıksan ya. Aa, burada zaman kaybettik oğlum. Burada diğerlerinden daha çok zaman kaybettik kesin. Oğlum bir dakika, şey vardı bir de. Ha, oradan değil. Ha, bir kere. İki saattir şey sandım hemen burada. Tamam. Aa, bir dakika, burada kötü. Oğlum ne oluyor? Ha, ha. Oh tamam. Tamam, tek tek eşlik. Tamam, çok güzel çok güzel çok güzel. Oğlum bir dakika, buraya gelemedik hiç. Hadi be, on dört dakikada biter mi be? Niye? Nyam nyam. Nyam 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 nyam. Tamam. Bu arada iki bin yirmi dört yılında geçemediğim bölümler var ya, reklamla geçmiştim he. Sen değildin değil mi? Bak biliyordum. He. Biliyorum biliyorum. Hayır. Ulan on dört. Çok zaman kaybettik oğlum. Ananı avradını, ben niye iki, iki parmakla oynamaya çalışıyorum ki? Ben niye hep alttan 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 gidiyorum? Altıma mı yapacağım yoksa? Hayır lan hayır. Oh, bir anda şey sandım lan. Şey aklım çıktı.
Oh tamam. Burada bayağı zaman kaybettik bu arada. <laughs> Küçük dostum. Ne? Nyam nyam. Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam. Aa evet, tavan, tavan gidiyor. Tavanın gitmemesi lazım. Tamam. Heh. Bir dakika, burası klostrofobik bölüm ya. Burada ölebiliriz. Ama zamanında kaybedebiliriz ya, al işte. Ananı. Şimdi ama. Hadi Zaygana oldum ananı. <laughs> Ananı avradın ya. Eğer geçemezsem bitiriyorum. Vallahi bitiriyorum. Şaka maka yok, şaka yapmadım bu. Allah.